Paşam unutmadan bir maruzatım olacaktı. Benim için mühim bir mesele.
Hayırdır yiğidim? Bet bir şey yok ya.
Büyük kızıma hayırlı bir kısmet bulmam lazım paşam. Bir an evvel baş göz etmem icap ediyor. Lakin hayata da küssün istemiyorum. Şöyle ahlaklı, iyi tahsil görmüş, helal süt emmiş bir genç olsa.
Doğru söylüyorsun. Boşuna dememişler. Babasının mezarını görmediğin adama kızını verme diye.
Yıldız benim ilk göz ağrım paşam.
Merak etme. Var birisi, hallederiz.
Evet, ne derler? İstikbaliniz aydınlık, ağzınızın tadı daim olsun. Değil mi çocuklar? Allah tamamını erdirsin.
Albay Cevdet geldi. Baba.
Benim yeğenimle evlendiririz kızını. Aziz'in de tasvip edeceği biridir. Endişelenme.
Kızım.
Allah mesut etsin. Tamam, neredesin kızım?
Cevdet Bey, sizden istemek daha münasip olurdu elbet.
Rica ederim, mühim değil. Ali Kemal bu ailenin reisi sayılır. İlaveten Miralay Tevfik bizim ailemizin yakın bir dostudur. İçiniz rahat olsun. Hayırlı akşamlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.